Evet. Sen. Kalk Hayır. Yavrucuğum ya kimdir bu Balkan devletleri? Kim miydi? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değil. Ne diyor bu hoca? Hep evet, belli değilmiş. Belli olmayan ne? Balkan devletleri canım. Bu devletler gayet geniş olur. Kaç ee, kaç tanedir? Oo çok kalabalıktır. 30-40 tane kadar vardı. Hocam 30-40 diyor. Oğlum ne ben söyledim 150 tanedir diye. Bazen 200'e kadar çıktığı görülmüştür Ne anlatıyor bu? Vallahi gayet iyi anlatıyor. Savaşa gel savaşa. Hayrola savaş mı çıktı? Allah korusun hemen gidip ekmek alayım. Oğlum Balkan savaşı Balkan. Ha Balkan savaşı. Bu çok müthiş bir savaştı. Ortalığı kan götürüyordu. Yaralılar inim inim inliyorlardı. Ah Bari biri çıksa da şunları hastaneye götürsek. Şey. Bırakın hastaneyi. Savaşa devam. Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler. Çocuklar ortalıkta perişan baba baba diye bağırıyorlardı. Birden atlılar çocukların üzerine dört nala gelmeye başladılar. Çekin, çekin çocukları aradan. Çekemiyorum atlılar geliyor. Kim koydu o çocukları savaşa? Vallahi ben koymadım ya. Ben size demedim mi çocukları savaşa sokmayın diye. Bakın şunlara Mahmut Paşa, yani Paşa Mahmut, şey, Hoca Paşa. Paşam, Paşam.